Tabii ki Malmö'de oynadığımız maç üç bir bitmesi çok büyük bir avantaj oldu Malmö için. Bize tabii ki her türlü her şeyi maçın başında risk ederek başladık. Ama e, dengeli şekilde başladık. Ya bana göre çok iyi bir futbol oynadık. Gol yiyene kadar yani. Ondan önce zaten bütün e, pozisyonları kovalamaya çalıştık. Bana göre de iyi de pozisyonlar yakaladık. İlk yarıda da yakaladık, ikinci yarıda da yakaladık. Yani erkenden bir gol atabilseydik, o girdiğimiz pozisyonları değerlendirebilseydik o, o zaman olay daha farklı olacaktı. Çünkü ben takımdan memnundum. Gerçekten mükemmel mücadele yaptılar. Ee, iyi de pozisyonlara da girdiler ama son maalesef hem lig maçında da yaptık aynısını, Alanya maçında. Ee, son paslarımıza dikkat edemedik ve bir sürü goller kaçırdık. E, maalesef bir tane bir sıkıntı oluyor bizde. Hiçbir şey yokken bir bekliyorsun, bir anda gol yiyoruz. Yani en e, sıkıntılı süreç bu. Onun dışında bir şey yok. Ben takımın oyunundan memnunum. Özellikle gol yiyene kadar. Tabii golü yedikten sonra yine de güzel e, pozisyonlara girdik. Karşı karşıya kaldık, bomboş kaleye vuramadık. Tek sıkıntımız bu maçta oynanan oyun çok iyiydi. Gol, golümüz yoktu. Yani gol atabilseydik bu maç daha da farklı olabilirdi. Tabii ki karşımızdaki takım da hakikaten çok iyi bir takım. Çok disiplinli bir takım. Ee, onun için de tabii ki eğer öyle hataları yaptığın zaman hele Avrupa maçlarında kesinlikle affetmezler. Ee, o zaman sıkıntı yaşarsın. Bizim bugün bence biraz önce söyle özetlediğim gibi oyundan memnunum ben. Ama e, kaçırdığımız goller tabii ki bizim için problem oldu. Yani. Ee, şöyle yani e, biz şu bir gerçeği bir kere kabul edelim, tamam mı? Anadolu takımının iki tarafı götürmesi zor. Götürmen için de mutlaka iyi bir bütçen ve oyuncuları bir an önce alıp kampta çalıştırman ve ondan sonra da maçlara başlaman gerekiyor. Ya bizim de öyle bir şansımız yok. Ve biz şu anda e, bizim tabii ki bu kurada da çektiğimiz en kuvvetli takımlardan bir tanesi bu. Bu yılların Malmö'sü. Yani gerçekten e, ben Beşiktaş'ta da oynarken e, kaç kere oynadım onlara karşı ve e, antrenör olarak da oynadık. Kolay bir rakip değil. Yani o yüzden yani zor. Onun için de buralara gelirken tam hazır gelmen gerekiyor. Bizim takım hazır değil. Hazır olmayan bir sürü arkadaşımız var. Hala almamız gereken oyuncu var. Yani e, şu durumda. Onun için yani şey değil. Bizim için e, tabii ki elenmek üzücü bir şey ama Yani hazır olmadığın zaman da bu sıkıntıyı yaşayacaksın. Yani bu, bu bir gerçek. Veyahut da benim dediğim gibi her şeyi ortaya koyacaksın. Örnek vereyim, Başakşehir gibi olacaksın. Vereceksin üç buçuk milyon, dört milyon euro vereceksin, oyuncu alacaksın. Ondan sonra çıkarsın, oynarsın. Sorun değil ki yani. Ama şimdi böyle sıkıntılı olduğun zaman maalesef böyle sıkıntılar da yaşayabilirsin. Ama ben e, bu dördüncü senem burada en son gelişimin gayet iyi şekilde gidiyoruz. Şimdi orada da biz puanlar alacağız. Devam edeceğiz. Gruplardan inşallah çıkacağız. Yolumuza devam edeceğiz. Çünkü neden derseniz o zamana kadar bazı arkadaşlarımız zaten gelecekler. Bazı arkadaşlarımızın kondisyon eksiği var, uyum eksikliği var. Şu Ninja, e, Enji mesela. Enji çok iyi futbolcu. Gerçekten çok iyi bir futbolcu. Ama kapasitesi düşük. Yani kondisyon açısından düşük. Yani bizle beraber hazırlık dönemini geçirse bambaşka bir adam olur. Çok iyi futbolcu çünkü. Ama bizde olmadığı için, sonra geldiği için sıkıntı yaşıyor. Biz de ne yapıyoruz? on beş dakika, yirmi dakika mecburen oynatıyoruz yani hazırlık maçı oynar gibi yani. Bir an önce maç temposunu yakalasın diye. O da zaman alıyor. Değil mi? Ama şimdi o zamana kadar, Konfederasyon Kupası'na kadar mutlaka e, gelecekler, gelecek arkadaşlarımız var. yüzde yüz. Zaten önümüzde bir Beşiktaş maçımız var. O maçta da tabii bazı arkadaşlarımızı oynatacağız ki maç temposunu geliştirsinler diye. Ama biz bundan önce nasıl yapmıştık? En iyi şekilde de hem gereken puanları da getireceğiz yani.
Experience to play in European Cups.
Şimdi burada da mesela girdiğimiz pozisyonları biz değerlendiremezsek, eğer Malmö'de öyle pozisyonlar verirsen o zaman öyle şanssız şekilde elenirsin yani.
And if you and if you cannot evaluate the positions that you create, uh, then Malmö uh, scored after the positions that they create.
O yüzden Malmö yani e, hak etti ama biz de iyi oynadık.
Mhm.
Yani ilk maçtan daha iyi oynadık yani.
Yes, we I honestly accept that Malmö deserved to qualify, but at the same time, I think we played well too in this match.
Antrenörlerini tebrik ettim bir söyle.
Mhm. And I give my congratulations to the coach of Malmö.
Okey.
Thanks to
Thank you so much. Thank you so much.
Hadi iyi akşamlar.